Tayvan'da iPhone'lar kaç para? Herkese Tayvan'dan, Taipei'den selamlar. <laughs> Şimdi size hostelimin girişini göstereceğim. Bakın. Bunlar neden burada var acaba? Burası hostelin girişi. İçeriye giriyorsun, işte yukarı çıkıyorsun 8. kata. Ama bunlar ne? Bilmiyorum gerçekten. Yukarıda neler dönüyor bilmiyorum yani. Ve burası da Ximen Caddesi. En hareketli, en ünlü caddelerinden biri. Şu anda sabah saat 10.30 civarı. Efendim, hoş geldiniz yeni videoya. Nasılsınız, iyi misiniz? Tayvan'ın Taipei şehrindeyiz. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyorum ve bir takım elektronik eşyaların satıldığı bir yer varmış. Bir plaza gibi bir yer varmış. Oraya uğrayacağım. Bakalım elektronikler Tayvan'da ne kadarmış. Şurada bir amca gördüm, şu an ilgimi çekiyor direkt. Gelin ona bir bakalım önce. Bu amca her sabah burada muhtemelen kahvaltı yapıyor. Hello. Bak yumurtayı kırdı, üstüne koydu. Aa, değişik değişik bir şey yaptı ona. Vallahi çok lezzetli görünüyor ha. Şimdi bunun adı ne derseniz adı bu. <laughs> Anlayamıyoruz tabii hep beraber. 15 dolarmış bu arada. Yani 15 NT Tayvan doları bir tanesi. Çok ucuzmuş. Hop çevirdi. O ne? Oo, dürüm yaptı verdi. Mis. Kahvaltıya gitmesek mi? Bu güzelmiş. <laughs> Aynı şeye benziyor bu arada. Uganda'nın Rolex'i vardı. Bir tık daha tabii değişik ama aynı mantıkta yapılmış. Şimdi metroya bineceğiz hep beraber. Ne güzel böyle sizinle geziyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Metroya bineceğiz, bir durak gideceğiz. Çok ünlü bir kahvaltıcı varmış burada. Yani Tayvanlıların kahvaltısı bizim gibi bir kahvaltı değil tabii. Ama göreceğiz. Böyle soya milkli bir şeyler içiyorlar. Soya milk yalnız. Soya sütlü. <laughs> Soya sütüyle yanında böyle bir kahvaltıları varmış. Ben de denemek istiyordum. Orası da en ünlülerinden biriymiş. Sıra falan oluyormuş. Hep beraber oraya gidelim. Bakalım Tayvan kahvaltısı nasıl oluyor? Bu Ximen Caddesi'nin sonuna böyle Taipei yazmışlar. Renkli renkli. Herkes burada fotoğraf çekiliyor. Ve burası da Ximen istasyonu. Ben burada Google Map kullanıyorum. Gideceğim yeri işaretliyorum. Bana hangi yoldan gideceğimi söylüyor. Ama Tayvan'daki Google Map böyle çok aşırı iyi değil ama yine de benim işimi gördü. Easy Card olmazsa olmaz. Metrodan çıkarken tekrar bunu basmalısınız. Ve şimdi ücreti alıyor. Herhalde 20 NT aldı benden. Bu ne? Bu sıra o kahvaltıcının sırası olamaz değil mi? Şaka yaptıklarını söyleyin. Yok artık. Nasıl yani? Gerçekten mi? Yani sıra oluyor demişlerdi de ben bu kadarını beklemiyordum. Bu nasıl bir şey? Hello, this line for what? Soy milk some restaurant, breakfast restaurant. Okay, thank you. Yeah, soy milk. Okay, thank you. Evet, öyleymiş. <laughs> Şaka mı bu ya? Nasıl yani? Bu kadar mı iyi bu kahvaltıcı? Daha gidiyor. Bir de adamlar 12'de kapanıyormuş. Saat zaten 11. Buraya kadar gelmişken ben bekleyeyim bari dedim. 5 dakikadır bekliyorum. Tam ortaya kadar geldim. Manzaramız da böyle. Pek güzel değil, gürültülü. Tayvan'ın binaları falan hep böyle kasvetli. Bana kasvetli geldi açıkçası. Hep böyle bir koyu renkler, böyle paslanmış, kirlenmiş bir görüntü gibi. Değil öyle ama öyle bir görüntüsü var. İnanıyorum, yiyeceğim ben, deneyeceğim bu kahvaltıyı. <laughs> Sıranın burasına kadar geldim. Bakın merdiven var. Ve daha merdivenden <laughs> yukarı çıkacağım. <laughs> Ne yiyeceğimi de bilmiyorum ha. Dilerim güzel bir şey yiyeceğim. Böyle bir yere geldim. Şurası işte bak. Fu Hang Soy Milk. Oradan alıyorsun. Burada da oturup yiyorsun. Bu arada sıra çok hızlı ilerledi. Çünkü muhtemelen böyle geniş bir alan ya burası. Ve yiyen kalkıyor, yiyen kalkıyor muhtemelen. Oradaki sırada hani masaların kalkmasını falan beklemiyorlar. O yüzden bayağı hızlı ilerliyor.
Burası böyle çalışıyor adamlar harıl harıl. Bak hamurlar falan var. Şurada ekmek gibi şeyler var. Şurada çok ilginç bir şeyler var. Böyle upuzun. Sanıyorum onu kızartıyor. Şöyle gidebilirim galiba. Bakayım. Aa evet, onları kızartıyor. Pişi gibi ya bunlar. Ay pişi gibi. İncecik hamur koydu, gördünüz mü biraz önce? Solucan gibi. Sonra o öyle kabarıyor. Vay güzelmiş. Aa bu amcam da bunu şeyde yapıyor. Tandır gibi yapıyor. Ay bu çok güzel gözüküyor. Ne acaba? Arkadaşlar ben böyle bir şey aldım. How much is it? 145 NT tuttu. Hala şu anda ne aldığımın farkında <laughs> değilim. Bakacağım. İnanmazsınız, zar zor yer buldum. Neler aldığımı göstereyim. Bu karamelli bir şeymiş. Bu yumurtalı pankekmiş. Ve bu da yumurtalı o ekmeklerden. Bu da soya sütü. Sıcak ve soğuk olarak veriyorlar. Ben sıcak istedim. Neden soya sütü bu kadar ünlü burada bilmiyorum. Tamam. Çok şekerli bu be. Güzel ama. Yani şekerli içecek seviyorsanız güzel. Buna bakacağım ilk. Bir numarası yok abi bunun. Daha lezzetli bir şey beklerdim. Şimdi yumurta geldi. Yumurtayla güzelmiş. Bu pankek güzelmiş, yumurtalı. Dur şu karamelliyi de deneyeyim. Ben Türk'üm arkadaş. Bizden hala hamur işi yapan mı var? Bunlar ne? <laughs> Ya güzel. Lezzetli. Ama yani bizim hamur işlerimiz, bizim fırınlarımız, bizim ellerine su dökemezler. Bir de yanında çayımız. Bu ne? Soya milk. Soya milk ne? Çay. Ver şuradan şöyle bir bana çay. Çay gönder. <laughs> Yok mu çay? Çay ya çay. <laughs> Neyse bana afiyet olsun. Bu arada lezzetli, yediklerim güzel. Güzel ama hani bizim için bir numarası yok. Asyalılar için muhtemelen önemli, böyle hamur işi falan bulmak zor. Ama bizim için çok numarası yok yani. Evet, ünlü Tayvan yemeğimizi de yedik. Kahvaltımızı daha doğrusu. Bence güzeldi. Evet, şimdi dijital plaza varmış burada. Yani elektronik ürünlerin olduğu yer. Oraya gidiyoruz hep beraber. Ben de bir hard disk falan alacağım. Bakalım neler varmış. Bizden ucuz mu değil mi? Hep beraber görelim.
Böyle bir yere geldim. Daha hala yolum var birazcık da ama böyle elektronikçiler başladı bile bu arada. Burası bayağı her yer elektronikçi dolu bu arada. Dijital Plaza burası. Bayağı kocaman bir yer. Çok merak ediyorum neler var ve ne kadar. Hadi gelin öğrenelim. İkinci kata çıkalım. Evet, sağlı sollu bir sürü mağazalar görüyoruz. Telsizler, telefon kapları, bilgisayarcılar, telefoncular, telefon aksesuarları. Do you have Seagate? Seagate hard disk.
Yeah.
2 terabyte?
2 terabyte. This one. But this no, no what?
No, not like that. It's yes.
Yeah. Here. Yeah.
2395.
Yeah.
Ben bir bakayım kaç dolar yapıyor bu. 1532 TL yapıyor. Yani 80 dolar falan civarı bir şey yapıyor. Ben Seagate kullanıyorum hard disk olarak. Yani videolarımı falan her şeyimi burada saklıyorum. Şu anda 4. terabaytı bitirmek <laughs> üzereyim. O yüzden bir tane daha ihtiyacım var. Ekran koruyucular 350 ile 600 TL arasında falan değişiyor. Bir yukarıki kat daha varmış. Hard disk de hemen hemen Türkiye ile aynı yani, öyle acayip bir fark yok. 200 lira falan fark var. Şimdi diğer binaya geçiyorum. O dışarıdan gördüğüm hani telefoncuların olduğu bina. Bu iki bina yan yanaymış zaten. Aa, burası daha güzel bir yermiş. Çok güzel. İşte aradığım şey buralarda. Şimdi ben bir Mac bulmak istiyorum. Bir Mac'in fiyatını öğrenmek istiyorum. Burada Mac daha pahalı. iPhone'lar hep daha ucuz, pardon pahalı demişim. Burası Dell. Birkaç Dell'in şeylerine bakalım. 250 GB, 512 GB. Bunlar Tayvan doları bu arada. Yani şuna yuvarlayalım, 20.000 Tayvan doları. 23.000, 25.000 Tayvan doları. 512 GB. Bunlar 2 terabaytlı. 28.000, 36.000. Bak bu minnoş. Çok hafif. Bunlar 2 terabayt. 36.000 Tayvan doları. Bu da 39.000 Tayvan doları. Burada kişisel aksesuarlar falan var. Bakar mısın? Aa, bak bu taşınabilir espresso makinesi. Galiba var Türkiye'de de. Öyle biliyorum.
Telefon kaplarına bakın. 1280 Tayvan doları. 1400 Tayvan doları. Vay. Şunlara bayıldım ben. Çok güzeller. Vallahi çok pahalı. Bu nedir ya? Bunu böyle telefon kabı fiyatı mı olur? Aksesuarlarla kafayı yer yemin ederim ya. Hepsinden alası geliyor insanın. Bu arada şunlar onların vazgeçilmezleri. Çünkü o kadar çok bu tea'den, çaydan içiyorlar ki buzlu çaydan. Sürekli bu kaplardan alıp böyle taşıyorlar ellerinde. Sürekli olarak. Burada Mi var. Mi'nin de fiyatlarına bakalım birazcık. Xiaomi 12T Pro 5G. 12 GB artı 256 GB. 20.000 NT. Sonra Xiaomi 12T 256 17.000 NT. 12 Lite'ı 14.000 NT. Bu da 256. Bu Xiaomi 12 direkt 24.000 NT 256'lı. Xiaomi 13 Pro 12 GB artı 512 GB bu. 35.000. Yuvarlıyorum bu arada. 35.000 NT. Ve bu Xiaomi'nin 13'ü. Bu da 256 artı 12 GB 27.000 NT.
就是那个，
Xiaomi 13 Lite da 15.000.
通常我们素描不是会有什么越画越黑吗？
Bu da 256 artı 8 GB. Şimdi iPhone'a gidelim. iPhone'u çok merak ediyorum. Kaç para bakalım Tayvan'da iPhone fiyatları. Şimdi Asus'a geldim. Asus bilgisayarların birkaç modeline bakalım. Asus ZenBook 14. Bu 14'ün fiyatı 37.900. Bu da 14 OLED diye geçiyor. 41.000 diyelim. Bu özelliklerini ben size göstereyim böyle. Şöyle bu da. Bu da ZenBook. Bunlar 1 terabaytlıkmış. 55.000. Evet, bu tek bir model anladığım kadarıyla. Wow, bu çok güzelmiş. Ne screen'i var burada. O her şeyi yapıyorsun. Asus ZenBook Pro 14 Duo 80.000 NT. Bu da Lenovo. Lenovo'nun Yoga modeli. Bu Yoga modeli çok tuttu galiba. Her yerde artık görüyorum. Yoga Slim 7 Pro 45.000 NT. 1 terabaytlıkmış. Bu da Lenovo ThinkPad 37.000. Evet, çat diye böyle bir yere indim. Bunlar ne? Tavşancıklar. Bunlar bir oyunun şeyleri muhtemelen, ben bilmiyorum. Animelerin şeylerini yapmışlar. Bunlar çok tatlı.
Ha ne tatlı şeylersiniz ya. Şunlara bak ya. Ben çok seviyorum bu animeleri. Ya minnoşlar. Ne komik karaktermiş.
哦，我之前玩他们
Samsung'la başlayalım o zaman telefon fiyatlarına. Galaxy S23 Ultra. Fiyatı 256'lığı 41.000, 512'liği 45.000, 1 terabaytlığı 53.000 NT. Galaxy 23 Plus bu. 256'lığı 34.000, 512'liği 38.000 NT. Galaxy Watch. Bundan gerçekten anlamıyorum. 40 milim, 40 milim diyor. BT Lite diye bir şeyleri var. 9000 NT, 11.000 NT diye değişiyor. Bu da Galaxy S23 Ultra 256'lığı 41.000, 512'liği 45.000, 1 terabaytlığı 53.000.
你要两个都带上去才有。
Mesela Galaxy S23 bu da 27.128'liği, 256'lığı 29.000. Bu güzelmiş bak. Böyle şeyleri severim. Galaxy Z Flip 4 31.128'liği, 33.000'de 256'lığı. Bir de öyle yandan açılanı varmış. 256'lığı 57.000, 512'liği 61.000 ve 1 terabaytlığı da 68.000. Galaxy Watch 5 Pro 16.000 ve 18.000. Galaxy Watch 5 Pro olmayan 10.000, 12.000. Ve geldik iPhone ve Mac Pro'lara, Mac'lere. Evet geldik. Yalnız şuna bayıldım.
没有，哎，这个是不是有比较小？就 是
Bu nedir ya? Bu nasıl güzel bir renktir böyle. Bayıldım. Ben bunu hemen alıp gidebilir miyim? <laughs> Şimdi iPhone 14 Pro Max'ın 128'liği 39.000, 256'lığı 42.400, 512'liği 49.400, 1 terabaytlığı da 56.400 NT.
iPhone 14. Bunu merak ediyor musunuz? Kimse artık 14 almıyor galiba. 128'li 27.900, 256'lı 31.400, 512'liği de 38.400. iPhone 14 Plus'a geliyorum. 128'liği 31.900, 256'lığı 35.400, 512'liği de 42.400. Bu da iPhone 14 Plus. GoPro'mun şarjı bitti. Şarjını da almamışım yanıma. Telefonla devam ediyorum ve şimdi AirPod fiyatlarını göstereceğim size. AirPod Pro 7900 NT. AirPod 5590 NT. Bir de Apple Watch'lar var. Apple Watch da çok anladığım bir şey değildir ama seri B diyor. Apple Watch Ultra 25.900. Vay be, neredeyse telefon fiyatında bunlar. Hemen Mac Air ve Mac Pro fiyatlarına geleceğim. Önce Mac Pro'yu merak ediyorum. <laughs> Çünkü ben de Mac Pro kullanıyorum. Mac Pro'nun 16 inç 75.000 NT. 1 terabaytlığı 80.900 NT. MacBook Pro 14 inç olan 512 GB'lığı 60.000 NT. 1 terabaytı da 74.900 NT. Bu da benim minnoşum kullandığım. Tabii bunlar M2 artık. 256 GB'lığı 39.900, 512 GB'ı 45.900. Şöyle. Ve bunlar da Air'lar. 13.6 inçi 256'lığı 37.900, 512'liği 46.900. Burada da 13.6, bu da aynıymış. Ve bu 13 inçliği MacBook Air, evet. 256'lığı var bunun sadece 30.900, 31.000. Müzik başladı burada ama ben konuşursam bir şey olmaz diye düşünüyorum. iPad fiyatını söyleyeceğim size. iPad Pro 128'li 42.900, 256'lığı da 48.400, 512'liği 50, işte burada yazanlar.
Evet, Apple fiyatları da, iPhone fiyatları, MacBook fiyatları da böyleydi. Vallahi yani iPhone neden bizde bu kadar pahalı da buradalarda ne kadar bu kadar ucuz? Gerçekten vergi olayı biliyoruz hepimiz. Üzücü ama maalesef. Bir de biz kayıt ödüyoruz. Bunu da hiç anlamıyorum gerçekten. Yani şu anda aldığım telefonu her yerde kullanabiliyorum. Bütün ülkelerde ama Türkiye'de kendi ülkemde kullanamıyorum. Neden? O telefonu yurt dışından aldığım için. Ya ben böyle şeyleri çok saçma buluyorum. Gerçekten çok saçma buluyorum. Yani anlam veremiyorum. Gerçekten. Üzücü. Neyse, daha fazla o konulara girmeden bu videonun da burada sonuna gelelim mi? Ya da otele doğru ben döneyim. Bakalım yolda neler yaşayacağız ya da bu videoyu bitireceğiz. Hadi görelim. <laughs>